Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim içeriğinde daha sizlerleyiz. Bugün Sheet Metal dosyasında bulunan Flatten yani açılım alma kısmını beraber inceleyeceğiz. Ekranımda bu şekilde oluşturduğum bir adet sac metal levha mevcuttur. Bunu üretim için açılımını almamız gerekiyor. Açılım almak ise Tools'ta bulunan Flatten'la gerçekleşiyor. Öncelikle açılımdaki görünümü incelemek için Close to Bend Corner komutu yardımıyla bu köşelere değişik bendler atalım. Yani köşeleri düzenleyelim. Öncelikle bu close'dayken çalışacağım. Bunu open'a getiriyorum önce. Gap değerim 1, yani boşluk değerim 1. Bu köşemi seçtim, bu köşemi seçtim. Gördüğünüz gibi oluştu. Finish diyorum. Sonra gelelim bu kısma. Open'dayken burayı circular yapmak istiyorum. Yarıçap değerim 5 olsun diyorum. Gap değerim de 1. Enter dedim. Daha sonra burayı ve bu kenarımı seçtim. Gördüğünüz gibi gap değeri 1 olacak şekilde bir açılım ve burada da bir adet circular köşe oluşturdu. Bu köşeme gelsem sağ tıkla onayladım. Tekrar sağ tıkla onayladım. Circular'ı bu sefer U-shape yapıyorum. Ve yine 5 yarıçapındayken buraya U şeklimi verdim. Sağ tıkla onayladım. Sağ tıkla işlemi kapattım. Buraya gelelim. Burayı da normal close yapacağım. Gap değerim 1'de kalsın. Gördüğünüz gibi birlik bir açılım verdi. Sağ tıkla onayladım. Sağ tıkla kapattım. ESC ile işlemden çıktım. Şuradaki E butonuna basıp karşıma aldım şeklimi. Ve Tools'a geliyorum. Burada senkronize ve order arasında geçiş yapabileceğimiz gibi sac metalde flatten kısmı da var. Flatten'a tıklıyorum. Benden ilk başta yüzeyi seçmemi istiyor. Yüzeyimi seçtim. Tekrar Order'a geliyorum. Flatten'a tıkladım. Yüzümü seçtim. Kenarımı istiyor. Kenarımı da seçtim. Gördüğünüz gibi benden arka düzleme göre ve onun bir kenarına göre açılımı vermiş oldu. Home kısmına geliyorum. Buradaki Smart Dimension yardımıyla şuradaki ölçüleri ölçelim isterseniz. Burası Circular'da gördüğünüz gibi 2,5 yarıçapında bir adet Circular boşluk vermiş oldu. Burası U şeklindeydi. Buranın da yarıçapı 2,5 gördüğünüz gibi ve şekli de U şeklinde oluştu. Şurası Burada da bir adet yarıçap değeri verilmediği için buraları şu an ölçemiyorum. Ama şöyle söyleyebilirim. Buralarda open ve closed verildiği için oluşumlar gerçekleşmiş oldu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.